Efendim hepiniz hoş geldiniz. For Life T V'deyiz. For Life T V'deki Hare programı. Bu programda sevgili kardeşim, tiyatro sanatçısı, değerli dostum Abdullah Topal bizim konuğumuz. Bu programda ben onu konuk ettim ama bana bir sözü var. Bundan sonra o kendi programını yapacak For Life T V için.
İnşallah.
Yıllarını verdi. Çok güzel bir arşivin var senin Abdullah.
Evet. Evet, evet.
Ee, biraz tiyatro tarihi falan filan konuşabileceğiz galiba.
Yani
Seyircilerimize de izleyicilerimize de bunu iletebileceğimize inanıyorum.
tabii, tabii. Tabii, tabii konuşabiliriz.
Tabii ama bunu başlamadan önce seni tanıyanın çok aslında. Yani tiyatroya gelen, özellikle İstanbul'a gelenlerin çoğu seni tanırlar ama.
Evet, özellikle şehir tiyatroları seyircileri.
Evet.
Tabii son altı yedi senedir de e, tiyatro labirent olarak e, çocuk tiyatrosuyla da İstanbul'un birçok yerini e, dolaşıyoruz.
Çocuklar da seni tanıyorlar. Bu çok güzel.
Tabii, tabii çocuklar da tanıyorlar.
Fakat tabii bizim izleyicilerimiz, yurt dışından da izleyicilerimiz var, diğer şehirlerden arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Onlar için seni biraz tanımak istiyoruz. Bugünkü Hare'nin konuğu Abdullah Topal ve şimdi birazcık söz onda. Abdullah, seni biraz tanıyalım be kardeşim.
Tabii. Ee, Ben Abdullah Topal, bin dokuz yüz seksen bir Pendik doğumluyum. Tiyatroya amatör olarak başladım. Pendik'te P F M, Pendik Folklor Halk Eğitim Merkezi Tiyatro Kolu'nda. Sonra Kartal Belediyesi Tiyatro Okulu'nda iki sene oyunculuk eğitimi aldıktan sonra İstanbul Şehir Tiyatroları'nda iki bin beş yılında İstanbul Şehir Tiyatroları'nda başladım ve iki bin beşten bu yana da İstanbul Şehir Tiyatroları'nda oyuncu olarak devam ediyorum. İnşallah da gücümün yettiği yere kadar devam edeceğim.
O en büyük hayalimizdir değil mi bizim? Sahnede, sahnede yaşamak ve
Evet, tabii, tabii yani. Artı, artık, e, yani ka-, yaşım kaç olursa olsun nereye, nereye kadar, gücüm nereye kadar yetiyorsa oraya kadar devam edeceğim.
ya kötü bir şeydir tabii de anılardan. Zeki Müren sahnede öldü biliyor musun?
Evet, evet, evet.
Hatırlıyorsun değil mi? Sahnede gitti adam.
E, mi-, e, ödülünü aldıktan sonra
Evet, ödülü aldı ve sahnede gitti ya. Türkiye'de tiyatro zor bir şey biliyorsunuz.
evet.
Hepimiz biliyoruz. Artık bunu herkes biliyor. Yani zor olduğundan değil de ben aslında tiyatro camiasının içinden bizim kendi zorlaştıran arkadaşlarımız da sağ olsunlar varlar.
Hı hı. Evet.
Onun haricinde de tabii genel anlamda da şu anda sosyolojik yapımız içerisinde de maalesef birçok engel var tiyatroya. Ekonomik bir sürü sıkıntı var falan. Sen biraz mutfaktan da geldiğin için hani benim bildiğim kadarıyla suflörlük dönemlerin var.
Evet. Evet, evet, suflörlük yani uzun bir süre.
Hep, biz hepimiz öyleydik ama canım yani hani bir yandan çalışırken bir yandan da dekoruna kostümüne kadar kendimiz yapıyorduk.
Evet.
Hep ben söylüyorum ya, Neşet Ertaş'ın dediği gibi yani yoksulluktan değil de yoksunluktan yaptık biz her şeyi.
Evet. <laughs> Evet, evet.
Yani o zamanlar mesela kanepeli bir oyun var köyde. E kanepe mi var kardeşim?
<laughs> Şimdi
Sa- balyaları getir, saman balyalarının üzerine örtü koy, kanepe olsun sana falan. Üretmeyi öğrenmiştik. E sen de birazcık tabii yıllarını verdin, bu işin içerisinden geliyorsun.
evet.
Şehir tiyatroları şu anda nasıl? İstediğiniz performans var mı? Benim bildiğim kadarıyla yüz elli yüz altmış kişiye yakın en son seninle konuştuğumuzda bir İstanbul Şehir Tiyatroları'nda daha fazla mı?
Evet, daha fazla, daha fazla, daha fazla.
Daha fazla. Sahne yeterli mi?
Ee, yani on tane sahnemiz var İstanbul'da ki hala istekler var.
Nasıl durumlar nasıl?
Ee, ilçe belediyelerinden işte şehir tiyatrolarının gelsin burada bir sahnesi olsun, burada oynasın falan ama Ee, şehir tiyatroları bu şeylere, e, her isteğe maalesef cevap veremiyor. Ama tabii ki daha sahne ihtiyacımız var mı İstanbul'da? Bence var. Yani İstanbul'un belirli kesimlerine, özellikle de Anadolu yakasına bir sahne daha, e, kurulması gerektiğini düşünüyorum.
Biraz böyle Tuzla, Pendik taraflarına falan filan daha çok bir Kartal.
Tabii, tabii o tar- o taraf, o taraflara. Çünkü yani, e, bir Kadıköy Haldun Taner sahnemiz var şu anda, e, tadilatta, e, bitince tekrar inşallah sahnemize kavuşacağız.
Evet.
Şimdi Müze Gazhane'de oyunlarımızı oynuyoruz. Orada Ümraniye'de var, Üsküdar'da iki sahnemiz var.
Ümraniye'de var bir sahne bildiğim kadarıyla. Üsküdar'da.
Zeynep Kamil'de Kerem Yılmazer sahnesi ve Doğancılar'da Musahipzade Celal sahnesi.
Evet.
Kadıköy'de de şimdi Müze Gazhane kompleksinin içerisinde Sevda Şener sahnesi ve Müze Gazhane Meydan sahne. Özellikle meydan sahneyi tiyatro severlerin mutlaka gelip görmesini tavsiye ederim. Çünkü daha özgün oyunların sahnelenebileceği bir meydan sahne olarak tasarlandı ve çok değişik işler yapılıyor orada. Yani mutlaka tiyatro severlerden eğer gelip görmeyen varsa mutlaka görmelerini tavsiye ediyorum.
Sezonda kaç oyun çıkartıyor şehir tiyatroları şimdi?
Yani o yönetimlerin politikasına göre değişiyor. Yani geçen sene mesela üç oyun çıktı. Ee, eski oyun, bir önceki sezondan gelen oyunlar devam etti.
Eski oyunlar devam ediyor ama değil mi?
Bu tamamen şimdiki yönetimimizin politikasıyla alakalı bir şeydi.
Hı hı.
Ama e, sezon, sezon içerisinde e, önceki yönetimler döneminde on beş yirmi oyun çıktığı da oluyordu.
Siyaset baskısı var mı?
Siyaset baskısı şu anda yok.
Yok mu?
Şu anda yok.
Çok ağır bir soru sordum değil mi?
Yok, şu anda, şu anda siyaset baskısı yok. Ee, bence çok güzel bir repertuarla devam ediyoruz. Ee,
Şehir tiyatroları her zaman devlet tiyatrolarından daha özgür olmuştur ama.
yani o daha özgür olmuş mudur bilmiyorum. Bence, bence tartışmalı.
Hı hı.
Ee, ama şöyle bir şey, toplumsal olaylarda baktığınız zaman, e, işte darbe, darbeler dönemi, diğer olaylar falan, şehir tiyatroları mutlaka etkilenmiş bundan. Devlet tiyatrolarına oranla daha fazla etkilenmiş diye biliyorum yani araştırmalarıma göre.
Senin çok güzel bir tiyatro, Türkiye'deki tiyatro tarihi bilgin var.
Evet.
Biraz aslında onları dürtüyorum farkındaysan.
<laughs> Evet, evet.
Yani senin bundan sonra yapacağım programların da altyapılarını yapmaya çalışıyorum.
Evet, evet. Şimdi seksen darbesinde tiyatro camiasındaki herkes bilir, kırk yedi sanatçı şehir tiyatrolarından uzaklaştırılıyor. Aynı şekilde çok fazla olmasa da yetmiş bir muhtırasıydı değil mi? O muhtıra döneminde de yine birkaç sanatçı şehir tiyatrolarından uzaklaştırılıyor.
Evet.
Devlet tiyatrolarına baktığım, baktığımız zaman, lütfen yani devlet tiyatrolarındaki büyüklerim e, alınmasınlar.
Yok canım, alınmaz kimse, niye alınsın?
E, bel, belki de benim bilgi, bilgi, bilgi eksikliğimden kaynaklanıyor olabilir.
Tarih, tarihten alınmasınlar kardeşim yani. Alınmazlar da eksik bir şey varsa onlar da geri dönsünler bize, dinleriz yani, hiç sorun yok.
E, ülkede olan olaylardan şehir tiyatroları daha çok etkilenmiş. Toplumsal olaylardan, darbelerden, devlet tiyatrolarına baktığımız zaman.
Hı. Sonuçları ama
Sonuçlu, e, sonuçları şehir tiyatrolarından ayrılan insanlara, o dönem ayrılan insanlara baktığımız zaman, uzaklaştırılan insanlara bugünün büyük ustaları, hocaları diye bir diyeceğimiz insanlar maalesef kurumlarından uzaklaşmak zorunda kalmışlar.
Yine oyunculara olmuş olanlar.
Kimisi başka başka işlere yönelmiş, balıkçılık yapan olmuş, efendim dergi çıkarmakla meşgul olan olmuş, yurt dışına gidenler olmuş. E, ta ki seksen sekiz seksen dokuz senesinde onlara kurumlarına geri dönme yolu açılana kadar. Ve birçoğu da e, evet, yani açtıkları davaları kazanıp tekrar e, şehir tiyatrolarına döndüler.
Onlar da sürgün demokratlar yani. Su akıp yatağını buluyor. Ben onu her zaman umudumu hiç kesmedim bu konularda.
Evet.
Haksızlıklar olsa da süreçler sonucunda su akıp yatağını buluyor ama o geçirilen dönemlerde e, sanata faydası nedir? Acıların sanata faydası üretimdir. Belki biraz hani daha çok görüyorsun ya.
Evet.
E, güzel oyunlar, o nekahat <laughs> dönemlerinde güzel oyunlar belki çıkmıştır insanlardan.
Hı hı.
Ama sonuçta tabii hüzün verici şeyler bunlar. Çünkü sanat aslında özgürlük istiyor. Sanat hakikaten üretim için destek bekleyen bir şey.
Evet.
Şey, İngiliz tiyatrosu öyledir mesela. İngiliz Kraliyet Tiyatrosu vardır. Yılda bir oyun çıkar. Geri kalanı tamamıyla özgür tiyatro, özel tiyatrolara da liyakati olan tiyatrolara destek verir de, de, e, yönetimler.
Evet. Evet.
Bizde maalesef bunlar zaman zaman hep e, atlamıştır. Çünkü bazen işte siyasetin girmeyeceği yerler varsa, sanatla siyaset o yüzden çok bir, bir iç içe olmamalı diyorum ya.
Hı hı.
Geçenlerde Nevra Serezli ile, Nevra ablayla konuşuyorduk, onu konuştum. Yani e, Deve Kuşu Kabare'nin o dönemde yaptığı muhalefeti şimdi muhalefet partileri yapamıyor. Yani e, sanatın bir ağırlık olduğu, gerçekten özel olduğu bir dönem vardı.
Evet.
Umarım tekrar oraya toparlarız. Abdullah, ömrünü verdin.
Evet.
Amaç neydi arkadaş? Yani niye tiyatroyu seçtin ya?
Amaç neydi? Tiyatro bir kere hani çok sev- çok sevdiğim, gönül verdiğim bir e, sanat dalı ve bunu yaparken kendimi iyi hissettiğim için arkadaşlarımdan da mesela okul okulda, e, lisede ben bütün şiir okuma törenlerine ben çıkardım.
Ha, sen bir de güzel şiir okuyorsun, onu da biliyorum.
Evet, e, yıllardır şiir dinletileri de yapıyorum.
Bana sözün var, benim şiirlerimden okuyacaksın, unutma.
Evet, evet inşallah, inşallah yıllardır yani tiyatrodan sonra e, ikinci tutkum diyebilirim şiir ve müzik.
<laughs> Teşekkür ederim. Onurlandırırsın beni.
Geniş bir e, müzik arşivim de e, vardır.
Halk müziği seviyorsun sen de.
Halk müziği ağırlıklı ama tüm e, diğer türlerden de var. Kendi müzikal anlayışıma yakın olan müzikleri dinlemeyi tercih ediyorum. E, keyifli gelen tabii ki hep bir arşivimde de hani belirli bir çizgiyi korumaya hep gayret ettim.
Keyifli gelen, güzel gelen her şey.
Çünkü ben hep mesela Türk dinliyorum, yabancı çok dinlemiyorum. Çünkü sözlerinden bir şey anlamadığım için, yani anlamadığım bir müziği müziği dinlemek bana çok zevkli gelmiyor açıkçası.
Hmm.
Tabii ki melo, melodi melodisi evet.
E, melodik şeyler farklı ama işte klasiklerde hani enstrümantal olan şeyler keyifli de bir şey söz varsa anlamak da güzel tabii ki.
Evet.
Yani ben mesela Almanca müzik çok fazla dinleyemem. Yani anlatabiliyor muyum?
Evet.
Çünkü anlamıyorum hiçbir şey. Yani İngilizce şarkıları biraz İngilizce bildiğimiz için keyifli oluyor ama E ben müziğe biraz şey bakıyorum ama.
Hı hı.
Hep melodi üzerinden baktığım için, yani o arkadaki şeyine kendi enstrümanlar çaldığım için biraz daha farklı.
Evet.
E, tabii anlaşılır olmak, seninle geçen gün şey konuşmuştuk ya, şiirin de mesela anlaşılır olduğu güzel.
Evet, anlaşılır olması yani.
Hikayeler anlaşıldığında güzel. Şu anlaşılmaz kafayı bir türlü çözemedik zaten. Onu bir program yapalım.
Anlaşılmaz kafayı ben de çözemiyorum.
Bu anlaşılıp anlaşılmazlıkla ilgili çok keyifli olacağına inanıyorum. Eğleniriz bayağı yani.
E, tabii ki.
Anlaşılmazı niye bu ikinci cumhuriyetçiler falan hani birileri tercih ediyor ya.
Tercih ediyor şairler.
Bana bir gün dedi onu, Yavuz abi vardı.
Hı hı.
Yaşıyorsa Allah ömür versin. Hocam dedi çok güzel şiirlerim var ama dedi çok anlaşılır yazıyorsun. E Yavuz abi ben anlaşılmak için yazıyorum. Yani anlaşılmamak için şiir mi yazılır dedim yani.
Evet, şiir anlaşılmak içindir.
Evet. Tabii yani şiirle Ozan'la şairin bir farkı var.
Yani.
Bizim kanalımızda var Ozan'la şair üzerine programlarımız.
Hı hı.
Ozan olmak farklı bir şey, şair olmak farklı bir şey. Şimdi matematiği giriyor işin içerisine. E herkes de ama bir Attila İlhan olmuyor tabii ki yani. Ama herkes bir öbür tarafta Aşık Veysel de olmuyor yani.
Evet, evet.
Her şey, bunlar çok keyifli işler. Bizim işimiz çok keyifli Abdullah ya. Vallahi çok keyifli.
Çok keyifli, çok keyifli.
Yani ben sana soruyorum ya niye seçtin tiyatroyu diye. İşte ben kendim biliyorum zaten. Ben de ben niye seçtim bunları? Hem müzik hem tiyatro falan.
Hı hı.
Hayatın anlamı bende bu oldu. Yani bakıyorsun şöyle bir, yine dergide yönetmenlik yaparken bana sordu işte hocam sanat sanat için midir, sanat insan için midir? Ya dedim kardeşim sanat hayatın ta kendisi. Yani hayatım sanat benim. Yapabilecek bir şey yok yani dekor yapıyorsun, kostüm yapıyorsun. Tiyatroda da her şey var. Şimdi bunların hepsi nerede birleşti biliyor musun?
Evet, tiyatro bütün, eee, sanat dallarını içinde barındıran, onlardan faydalanan tek sanat dalı.
Evet. Evet, şu anda aktif olan o ama bunların hepsi şu anda medyada birleşti biliyor musun?
Evet.
İşin içine oyunculuk da girdi, müzik de girdi, hepsi girdi. Eskiden söz uçar yazı kalır diyorlardı. Şimdi söz uçuyor, medya kalıyor. Biz de bunlar kalsın da ileride çoluğumuz çocuğumuz izlesin falan diye.
Evet, iler ileride ha hatıra olur, ııı, yani belki. İnşallah daha fazla izlenme oranlarına, eee, ulaşır, daha fazla, eee, kişiye ulaşırız.
E amacımız o değil mi zaten? Ölümsüz olmak ne? Bilginin kalması. Yoksa beden gidiyor.
Evet.
Bildiğimiz, öğrendiklerimizi gençlere anlatalım, çocuklara anlatalım. Biz For Life Akademi'yi bunun için kurduk işte. Burada gençleri, gençlere eğitiyoruz.
Eee, çok güzel yapmışsınız.
For Life Akademi dergide de yine ya ne olur bizim dergiye yazılar da yaz. Çok keyifli olacak şu tarihsel yapılarla ilgili.
Hıı.
Bundan sonraki programlarda ben sağ olsun beni kırmadı. Çok değer verdiğim bir kardeşim, dostum. Bizim kanalımızda özellikle tiyatro arşivinde ve tarihiyle ilgili Abdullah çok bize bize bilgisini paylaşacak, onurlandıracak bizi burada.
Evet. İ inşallah o bil o bilgileri, eee, vere vereceğiz inşallah. Benim için de, eee, çok güzel bir şey, eee, çalışma olmuş olacak.
Evet.
İnşallah. Eee, tabii bu yan tabii, eee, bir yandan araştırmalar yaparken bir yandan, eee, yeni yeni şeyler öğreniyorum.
Konuklarla beraber yaparız bunu.
Sürekli, eee, tiyatro sürekli, eee, öğrenmeye açık olması lazım tiyatrocunun.
Öğretirken öğrenmek. Ben de yıllardır çocuklar yetiştiriyoruz ya biz.
Evet, öğretirken öğrenmek ve, eee, seneler sonra keşfettiğim şeyler var.
Çok önemli bir şey.
Mesela, yani oyunculukta da keşfettiğim şeyler var. Hatta suflörlük yaparken de keşfettiğim şeyler var. Yani oyuncuya nasıl, işte, şurada iş şurada, işte, sufle Yani prova sırasında aklıma yeni yeni yöntemler geliyor. Özellikle artık e, suflörlük yapmıyorum, bıraktım ama son zaman son zamanlarda aklıma yeni yeni yöntemler geliyor ve onu oyuncuların üzerinde işte uygulamaya başlıyor. Senelerdir yapmadığım mesela hareketle sufle vermek. Yani oyuncuya lafını hatırlatacak bir hareketle.
İşte o lafızları verirken bir de psikolojisini görmen gerekiyor değil mi oyuncunun?
Ee, evet.
Yani durdu mu, trak geldi mi, devam etti mi?
İşte onları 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 çok iyi, çok iyi.
Olmayan yerde su versen o dağılır mı, toparlanır mı, kafa nerede falan.
Oyun mu yapıyor yoksa yani?
Ama bu da bir avantaj biliyor musun? Yani mesela işte o, senin o suflörlük yaptığın dönemlerde aldığın, edindiğin bilgi çoğu ne olacak bir sezonda mesela herkes iki oyun, üç oyun oynuyor, sen on oyun birden biliyorsun yani.
Evet. Hı. Evet.
Bizde en büyük o güzellik odur ya.
Hı hı.
Bizim en çok izlememiz gereken, tiyatro izlemesi gereken izleyicilerden çok biz izlemeliyiz.
Evet.
Ya oyuncu çok izlemeli ki bir şey yapmalı. Hayatı izliyoruz zaten, o ayrı mesele ama senin çok şanslı bir tarafın o.
Hatta e, bazı özellik arz eden oyunlarda hiç unutamadığım bir anımdır. Türkiye Kayası e, oyununu çıkartıyoruz.
Lütfen. Hı hı.
E, yönetmenimiz Şükrü Türen. Oyun doksanlarda Bulgaristan'dan Türkiye'ye göç eden bir ailenin sınırda yaşadığı e, trajediyi anlatıyor. Ve oyun bir yazarlık atölyesinden çıkma bir oyun. Oyunun yazarı da o zamanlar yirmi bir yaşında çok genç bir e, yazar arkadaşımızdı.
Gencecik.
Fehime Seven diye bir yazar arkadaşımızdı. Daha üniversite öğrencisiydi.
Hı.
Oyunu oynanmaya başladığı zaman e, şehir tiyatrolarının açmış olduğu yazarlık atölyesinden e, çıktı bu oyun.
Harika ya.
Ve oyun baştan aşağı e, şeyle, e, macir şivesiyle oynanıyor.
Çok zor.
Ben de e, o sıralar Toros Canavarı oyununda Aziz Nesin'in macir şivesiyle e, e, gazete satıcısını oynuyorum.
Hı.
İşte ellili yıllarda İstanbul'a yeni gelmiş, daha e, şiveden e, kurtulamamış bir e, Trakyalı çocuğu oynuyorum.
Hı hı.
E, aynı zamanda hani aileden de gelen bir şey var. Kendi Bulgaristan maciri olduğu için sürekli bu macir şivesi ailede konuşuluyor. Özellikle annem, anneannem tarafından. Şiveye de hakimim. Ben dedim ki e, şimdi oyuncular arasında e, şiveye hakim olanlar var, olmayanlar var.
Hı hı.
Böyle bir oyun eğer şiveye hakimse suflörlük yapan kişi şive yaparak vermeli diye. Ben dedim ki bu oyunu e, Sibel Topaloğlu vardı yönetmen yardımcımız. Sibel dedim, ben dedim e, sufleyi şive yaparak vereceğim. Yani oyuncuların kulaktan daha fazla öğrenme, daha iyi öğrenmesi için daha kısa zamanda.
Aa, çok iyi.
Olur dedi, güzel olur. Yönetmenimiz de hiç itiraz etmedi buna ve bütün provalar boyunca ben e, sufleyi şive yaparak verdim.
Aa, çok güzel.
Ve e, bazı oyuncuların şiveyi daha çabuk öğrenmelerine vesile oldu. Böyle de hiç unutamayacağım bir anım vardır.
Harika ya. Şu anda şive bilmeden oyun oynayan bir sürü arkadaşımız maalesef var. O Ya şivenin ağzının ne kadar önemli olduğunu bir programda da onu konuşalım.
Şive benim için e, çok e, çarpıcı noktalardan biridir. E, şiveyi iyi bilmeyen yapmasın sahnede.
Vallahi ben de söyleyeyim o.
Çünkü o kadar, yani ağızda emanet gibi duruyor.
Emanet gibi durur. Yapamıyor.
Şive, şive yapa, şive yapacaksa çok iyi hakim, e, çok iyi bilmeli o şi- şiveyi.
Çok çalışmak gerek.
E, yoksa hiç yapmamalı bence çünkü çok kötü duruyor. Ben de çok kötü şiveler duyuyorum sahnede. Hiç yapılmasın daha iyi.
Bizim işimiz disiplin istiyor, çok emek istiyor, çok çalışmak istiyor. Zannediyorlar ki biz çıkıyoruz orada bir saat, bir buçuk saat oyun. Aman çıkıyorsunuz, oynuyorsunuz. Biz o bir buçuk saat oynamak için ne kadar çok çalışıyoruz. Onu provalara gelenler biraz görürler. Ara sıra fırsat bulursanız, izin alabilirseniz provalara gidin arkadaşlar.
Evet.
Bir şeyler görün ya. Dostum, ha, buyurun.
Ama ama her provaya değil yani.
Tabii canım ya, bazı provaları biz almayız yani.
Her provaya değil. Evet.
<laughs> O da başka.
Yani şöyle büyük ustaların provalarına.
Tabii. Ama işte onlar da bazen almıyorlar biliyorsun değil mi?
Evet, evet.
Yani provaya almıyorlar. Şans meselesi. Ben çok şanslıydım o konuda.
Aynen.
Bizim bütün abilerin, ablaların provalarını alırlardı, seyrederdik biz o zamanlar. E yetişmemizi sağladı işte, belli bir noktaya gelmemizi sağladı.
Değil mi?
Onlardan öğrendiklerimizi şimdi yapmaya çalışıyoruz. Çoğu gibi olmak için daha çok ekmek yememiz lazım. Ama işte yavaş yavaş biz de bir yerlere geliriz umarım.
Hı hı. Evet. Eee, şehir tiyatroları bu konuda eee, gençlere bir imkan sağlıyor. Ba- şehir tiyatrolarının bazı şeylerine eee, sahne direktörlüğünün bilgisi dahilinde e, birçok provasına gönüllü asistan olarak gir- e, girilebiliyor.
Çok güzel.
Ama e, izin verilmiş kişiler, gönüllü asistan olarak izin verilmiş kişiler ki bu e, yani konserva sanatçı yetişmesinde bence çok önemli bir şey.
E seçecekler tabii, seçimler üzerinde. Kesinlikle.
Sadece e, oyunculuk bölümü e, okuyan arkadaşlar değil, dramaturji okuyan arkadaşlar da gönüllü asistan olarak e, prova boy, prova süreci boyunca e, ekibin içinde olmuş oluyorlar ki hani çok büyük bir avantaj.
Yani akademik eğitim de gerekli belli bir yere kadar ama asıl her şey sahnede öğreniyor. Yani ben söylüyorum ya, futbol maç yapmadan öyle seyrederek futbol olmaz ya kardeşim.
Tabii, tabii uygulamayla.
Önce bir o sahaya çıkacaksın. E bizim tiyatroda aynı ona benzer. O sahneye bir çıkacaksın. O sahnenin tozunu bir yutacaksın. Sahne tozu yutmak derler ya.
Hı hı.
E, toz istemiyorsan önce çıkacaksın. Hiç kibir yapmadan o sahneyi sen de temizleyeceksin arkadaş.
Evet.
Ben yönetmenlik yaptığım oyunlardan önce çıkıp şöyle bir sahneyi silerim.
Hı hı. Hı hı.
Oyuncu arkadaşlar gelir, hocam biz yapalım. Ya bir durun derim ya. Burası bizim mabedimiz. Ben temizliyorum. Siz de yapın gerekli görevinizi falan.
Hı hı.
Biz öyle yetiştik çünkü.
E, es, e, eskiler tabii eskilerin disiplini çok farklı. Şimdi biz e, şeylerden İsmet Ay, işte Bedia, Bedia Muvahhit, Vasfi Rıza Zobu onların dönemine e, yetişemedik ama onların öğrencilerinin öğrencileriyiz şehir tiyatrolarında.
Evet.
İsmet Ay mesela rahmetli oyuna üç saat evvelden gelirmiş kulise.
Ben üç saat evvelden gelmezsem motiv-, motive olamıyorum, konsantre olamıyorum anlayışıyla geliyor. Hatta bir gün şey anlatmıştı, Sevinç Erbulak anlatmıştı. O da işte İsmet Ay'dan, ustalarından öyle görüp işte kuli-, kulise üç saat önce gel-, e, gelmeye başlamış. Bir gün atıyorum iki saat evvel gelmiş oyundan. İsmet Ay onu görüp geç kaldım bugün demiş.
<laughs>
Geç kaldın, düşünebiliyor musun? İki saat evvel gelmesine rağmen geç kaldın.
Şimdi provalara geç gelen arkadaşlar duysun bunu işte. Provaya geç geliyorlar kardeşim. Neredesin diyoruz. Trafik vardı hocam. Ya trafik zaten var, o zaman bir saat erken çık evden yani.
Evet, evet.
Bizim işimiz disiplin işi hakikaten. Bir de sevgiyle yapılacak bir iş. Sevmeyen tiyatro falan yapmaya çalışmasın. Oyunculuk yapmasın arkadaş. Yani bu bir yaşam tarzı.
Evet.
Ben bunu derslerde de, derslerde de anlatıyorum.
Sevgi ve sabır isteyen bir şey.
Tabii ki sabır istiyor. Tabii ki hem sabır istiyor hem merak istiyor. Yani yüreğinde yoksa yapacağım bir iş değil bu.
Evet. Evet.
Yüreğin içinde yoksa yapılacak bir iş değil. Dostum çok teşekkür ediyorum. Bunu birazcık kısa aldık.
Ben teşekkür ederim.
Bundan sonra senin programlarında daha uzun uzun ara sıra beni de sen konuk edersen biz de seninle sohbet ederiz.
Hı hı. İyi.
Her dönemde, her bölümde de ayrı ayrı birer konu üzerinde herhalde gideceksin. Ee, onu zaman içerisinde gösteririz.
İnşallah. Onun evet, evet planlamasını yapacağız.
Daha programın adını da kendi programın adını kendin koyuyorsun biliyorsun bizde.
Evet. <laughs>
O program adını da alacağız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ekranlarınız aydınlık olsun. İnşallah görüşeceğiz daha sonra da. Abdullah kardeşime çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bundan sonra da güzel programlarda beraber olacağız. Kendinize çok iyi davranın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.